Evet, herkese merhaba. Kanalımızın ilk online yayın mı diyeceğiz şimdi buna? İşte görüntülü pandemi yayını.
Tabii. Aynen öyle.
Pandemiyle meşhur olan yayın ve iletişim şeklinden biz de bir e, program yapalım dedik. Çünkü ikimiz de işler, yani iş koşturmacılarımız var ama bir şeyler de olmaya devam ediyor spor dünyasında.
Zaten
E, bunun üzerine bir ufak konuşalım. Hem aramızda da yapmamıştık sohbetini. Hem konuşalım hem programı çekelim dedim. Anıl, nasılsın?
İyiyim abi valla. Şu an karantinaya girdi zaten. Sanırım karantina başladı herhalde. Veya bir saat sonra mı başlıyor bilmiyorum.
Evet. Ben girmedim. Ben yarın sabah çalışıyorum yine. Pazarda çalışıyorum.
Sana, sana da o. Senin iznin var tabii.
Bu gibi evet, iznimiz var. Evet.
Hı.
E, bugün ne konuşacağız? Bugün şunu konuşacağız. Zaten herkesin malum. Biz yine bu programda biraz N B A üstüne oldu maalesef. E, iki tane, yani bir tane önemli takas, iki tane de çok önemli imza oldu N B A'de. Önce istersen Westbrook, JohnWall takasıyla başlayalım Anıl. Houston Rockets'la Washington Wizards arasında bir takas gerçekleşti. Beklediğimiz bir takasta. Hoş, sen takım yani Houston'ın sezona Harden ve Westbrook'la gireceğini söylemiştin.
Aynen. Ya bir, daha bir video önce de onu söylemiştim abi.
Evet, geçen videoda onu söylemiştin.
Vallahi yanılttılar beni. Aynen.
Olmadı. İstersen önce sen yorumlamaya başla bu takası. Yani hiç konuşmadık.
Hı hı. Abi ben valla e, şaşırdım yani. Ben çünkü cidden Houston'ın ya bir şekilde ne yapıp edip abi kampa Houston, yani Harden ve Westbrook'la başlayacağını düşünüyordum. Ama ben bilmiyorum, şaşırdım yani ama ben iki takım için de aslında yani bak abi şeye bakarsak yani oyuncuları değerlendirirsek bence iyi oldu. Ya şu için iyi oldu. Ya sonuçta abi bir deneyecekler yani. Houston JohnWall deneyecek. E, Washington'da RussellWestbrook deneyecek yani. Çünkü ikisi de JohnWall, Bradley Beal de olmadı Washington. Houston'da Westbrook Harden ikilisi de olmadı yani. Başarılı edemediler. E, ikisi için yine bir başlangıç olacak. Ben ama bilmiyorum Houston şu an hani Harden nasıl hissediyor onu da merak ediyorum ben. E, çünkü Harden takas olmak istiyordu. E, Westbrook gitti. Şimdi acaba onun da kararı değişecek mi? Yoksa hala takımda yani bir şans daha verecek mi bunu da bilmiyoruz yani. E, çok merak ediyorum Houston'un ne olacağını. Ya Washington cephesindeyse abi ben hani çok da fazla bir beklentim yok açıkçası yani. Onlar playoff yine zorlayacaklardır ama e, yani Westbrook tam istediği şey oldu abi aslında. Top yine Westbrook'un elinde olacak. Kendi çiftliği gibi kullanır abi. Olan bence Bradley Beal olacak o da biraz. Onun top sayısı biraz düşebilir. Topa dokunma sayısı düşebilir. Ee, ben bilmiyorum ama yani Washington için de Houston için de anlayabiliyorum yani takası en azından.
Peki sence e, kazanan taraf burada hangi taraf? Houston, Washington?
Abi yani kazanan tarafı çok zor.
Bence bence bu, bu hikayede yanan ikisi de oldu. Yani gerçekten kazanan taraf yok.
Evet evet. Burada da tam bir lose-lose var yani. Bunun win-win'i yok burada yani. Çok çok zor çünkü.
Yani
Abi şunu ben şöyle söyleyeyim. JohnWall'u ben çok sevdiğim bir oyuncu aslında ama top oynamıyor abi iki senedir yani. Bir senedir oynamıyor pardon. Bir sene top oynamıyor yani.
bir Daha fazla. Bir seneden daha fazladır.
Yani daha fazla. Ya ben JohnWall çok daha aslında beğeniyorum Westbrook'a göre ama John Wall'un da öyle bir dezavantajı var. Top oynamıyor. Ee, sahada ilk çıktığında nasıl olacak onu merak ediyorum yani. Ya bana göre sorarsan ben Houston'ın bir tık daha hani iyi olduğunu düşünüyorum yani. Çünkü onlar DeMarcus Cousins'ı aldılar. Christian Wood'u aldılar. Aslında fena da bir beş kurmayacaklar yani takım olarak en azından. Kenardan bench'te Eric Gordon gelecek. Tucker hala şu an duracak. Yani Houston ben bir tık daha iyi.
Houston kısa beşten vazgeçti. Geçen sezonki Mark D'Antoni'nin kısa beşinden vazgeçti.
Evet. Evet evet abi o ultra bir kısa beşti ya. O hani saçma sapan bir kısa beşti. Saçma sapan yani.
Burada Washington Wizards'ta benim düşüncem yani bence gerçekten gerek yani çok böyle o hamleye baktığım iki tarafında ben çıkar yani iki tarafında çıkarın olmadığını düşünüyorum.
Sen peki ne düşünüyorsun burada abi?
İki tarafın içinde çok bir şey değişmeyeceğini düşünüyorum bir arada.
Evet.
Ben burada güç kaybedenin Houston olacağını düşünüyorum sadece. Çünkü dediğim gibi JohnWall iki seneden yani uzun süredir top oynamıyor ve Doğu'yu, Doğu'daki takasları konuştuğumuz zaman Washington Wizards'ı konuşurken de belirtmiştim.
Evet.
Patlayıcılığı ve fizik gücü hani e, oyununun ana etkeni, vücudunun patlayıcılığı ve fizik gücü olan bir adamın aşilini koparıp e, iki sene top oynamayıp e, artık yaşı da eskisi gibi ilerledi. Hani böyle bir adamın böyle yani böyle bir oyuncunun bir dönüşü hiçbir zaman eskisi gibi olmaz.
Evet.
Yani JohnWall'un ben o yani o tam saha koşu yapıp bam diye smaç hani potayı kırar biçimde vurması beklemiyorum oyun olarak da, etki olarak da.
Tabii tabii. Hı hı.
Yani bir tık daha yani burada ben bir tık daha zarar görenin Houston olacağını düşünüyorum bu konuda. Ama Houston için şöyle güzel bir şey oldu. Yani bir tane birinci tur draft hakkı aldılar. Zaten Westbrook'u öyle JohnWall Westbrook takasını biz konuşurken yani yanına bir yan parçayla alır diyorduk. Ben sadece yani belki bir oyuncu daha alır dedim ama oyuncu yerine draft hakkı almayı tercih etti Houston.
Evet.
Bu konuda hani şey çok ilginç geliyor bana. Çok merak uyandırıyor. Yani merak heyecan değil miyim? Heyecan değil de merak başka bir şey. Evet. Ee, evet, teknik bir problem yaşadık. İlk e, <laughs> denememiz, ilk tecrübemiz bu konuda, kusura bakmayın.
Aynen.
Ee, burada benim dediğim gibi yani heyecanlandıran değil ama meraklandıran e, nokta Westbrook Beal'ın nasıl bir ikili olacağı. Yani West, çünkü Bradley Beal yani uyumlu bir karakter. N B A'in uyumlu karakterlerine bir yani yanında John Wall'la da oynadı, kendi başına da oynadı, hep elinden geleni yaptı bir yere kadar.
Evet.
Ama burada Westbrook'la e, nasıl bir ikili olacaklar? Dediğim gibi ben de Bradley Beal'ın top kullanma, hani kullandığı top sayısının çok düşeceğine inanıyorum. Yani biraz bir, bir tık düşer yani. E, bu konuda hani biraz merakım var. Çünkü Westbrook, Westbrook Wall'a göre daha dominant bir oyuncu.
Kesinlikle kesinlikle.
Ee, daha komple bir oyuncu ve yani tam anlamıyla yani John Wall'la Bradley Beal oynarken JohnWall yeri geldiğinde yani bırakıyordu Bradley Beal'e. Zaten son iki sezondur yani bir buçuk sezondur yok. Ee, oradaki ikili beni merak etti. Yani ha, e, Harden'la Wall'un uyumu falan çok bir merak uyandırmıyor bende. Aksine bir de Harden'ın hani gideceğini düşünüyoruz. O yüzden oradaki diğer taraftaki doğudaki ikili beni biraz meraklandırıyor. Nasıl ortaya çıkacak diye. dört numara lisede giydiği forma numarasını giyecek. Sıfırı bıraktı Westbrook.
Evet. Zaten hep onu istiyormuş abi.
Ondan Allah Allah.
Öyle bir e, yazı okudum ben. Evet evet. Yani lisede de onu giyiyormuş. Onu istiyormuş aslında. Dört numara giymek istiyormuş. Ben sana bir tane ilginç bir soru sorayım o zaman. Washington'la ilgili. Madem hani ondan E, bahsediyordun en son olarak. E, abi Westbrook abi sence Bradley Beal'in gitmesine sebep olur mu abi takımdan?
Davis Bertans.
Ya Bradley Beal'in burada mutluluğu nasıl olur abi?
Oo.
Çünkü Bradley Beal ile JohnWall ya çok yakın arkadaşlar ve birbirlerini seviyorlardı aslında yani. Yani JohnWall takas ist- isteği bir doğru doğdu ama ben yine Bradley Beal ile JohnWall'un çok iyi olduğunu okudum hep yazılarda.
Ee, Bradley Beal
Bradley Beal şimdi Westbrook'tan sonra sence ne olabilir abi? Başında kalır mı?
şu an piyasaya çıksa, şu an piyasaya çıksa, takas piyasasına çıksa veya serbest oyuncu, yani herhalde en çok tal- talibi olan oyunculardan biri olur.
Devam eder mi? Evet.
Çünkü gerçekten egosu, sorunsuz, uyumlu, takım oyununa uygun, her şeyi yap, yani o, o açıdan her takıma, her şey bir adam.
Tabii. Çok da iyi oyuncu. Evet evet.
Muazzam, muazzam bir şutör. Yani Washington'ı, Doğu ne kadar kötü olursa olsun abi, Washington'ı playoff'a soktu bu adam. Ama dediğin noktada ben işte o uyum sorununu merak ediyorum. Yani gider mi?
Westbrook'la beraber oynamak zor çünkü abi. Ya Harden bile
Yani Harden, yani şimdi onu söyleyecektim ben de abi. Bu ad-, hani Harden bile beraber, yani Harden'la Westbrook beraber oynadılar. Harden bile takas ya.
tabii harbiden ya Harden'ı bile bezdirmiş adam. İnanılmaz bir şey yani.
Bu, bu ikisi Oklahoma City'den çok çok yakın iki arkadaş yani.
Evet evet evet.
Bile bezdirdikten sonra Beal, yani Beal bu sefer de ayrılmak istemezse hani Washington Wizards böyle Beal'ın heykelini falan dikmesi lazım. Stadına adını vermesi lazım. Adına forma yaptırması lazım.
Tabii yüzde yüz.
Yani böyle bir sadakat yok demektir.
Yok abi. <laughs> Aynen öyle.
Ama ben bir canından bezdireceğini düşünüyorum.
<laughs> Ya bilmiyorum ben de yani Westbrook abi zor karakter yani.
Bradley Beal'ın
Yani oyun yapısı da zor abi. Oyun şekli de zor.
çok.
Yani bilmiyorum Bradley Beal bundan ne kadar memnun olur. Ya tabii şöyle bir şey var abi. Sahada başarı gelirse o da gidip işten çıkarmaz yani. Sahada başarılı olurlarsa ama işte Westbrook'la beraber en son başarılı olan Paul George vardı işte abi yani.
Westbrook'un işte.
Adam M V P serisini bir sezon geçirmişti o sene. Son senesi Oklahoma'daki. Ama bilmiyorum yani zor.
Ya Westbrook, şimdi başarıdan kastımız ne? Zaten Washington Wizards playoff'a giren bir takım.
E tabii.
Bu sene playoff'a her türlü gireceklerini düşünüyorum. Ben gireceklerdir diye düşünüyorum.
Olabilir.
Ee, ama işte Beal için burada başarının kıstası ne? Playoff'a girmek mi sekizden yediden?
Yani bilmiyorum. Ben yani ben olsam abi playoff'a girmek olur şu an için yani. Çünkü Washington geçen sene de e, bilmiyorum. Yani geçen sene bir tık üstüne çıkmak isterler illa ki.
Yani işte orada Beal'ın, yani Beal çünkü gerçekten yüzüğü hak eden bir oyuncu.
E, öyle ama Washington'da zor. Yani şu an çok zor.
Zor. Zor. Çok zor. Çok zor. Ee, var mı senin bu Houston Wizards takasını eklemek istediğin bir durum?
Yok abi ama dediğim gibi işte ben hala Harden'ı merak ediyorum yani.
Ya biz aslında çok da tabii ya orada ana arter zaten Harden'ın takası olacak.
Evet, tabii tabii.
Asıl ses getiren de Harden'ın takası olacak.
Eğer olursa yani Harden olacak.
Tabii beklenen, beklenen bir takastı zaten. Yani, yani tahmin, yani beklenen değil mi? Konuşulan, tahmin edilen.
Konuşuluyordu, konuşuluyordu. Abi şöyle yine son bir hani kapanış o zaman şunu ekleyeyim. Ee, zaten N B A'nin abi şu an en kötü iki tane kontratı denebilir yani Westbrook'la JohnWall.
Tabii.
Birbirlerinin abi de takas değişimi oldu yani zaten aslında yani.
Evet. E, diğer hamleler. Yani hamle demeyelim de beni sevindiren, heyecanlandıran, Lakers'ları sevindiren.
Lakers'lıları sevindiren bir hamle, evet.
Evet. E, AnthonyDavis'le beş yıl yüz doksan milyon dolar karşılığında bir kontrat imzaladılar. Onun hemen öncesinde de LeBron James'e iki yıl seksen beş milyon dolar.
Evet.
Bu adam otuz yedi yaşında kırk iki buçuk milyon dolar kazanacak. Ve sanırım e, bu kontratın, yanlış bilmiyorsam bu kontratın sonunda N B A tarihinin en fazla kazanan oyuncu unvanını da Kevin Garnett'tan almış olacak LeBronJames.
Ya, olmaz. Doğrudur. Bilmiyordum onu bak.
E, evet, ben geçen ben de okudum, böyle bir şey okumuştum. En çok kazanan oyuncu unvanını alacak diye. Şimdi LeBron James'in imzasından başlamak istiyorum. Çünkü Bronny geliyor. iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi üç ikisinden birinde mezun olacak. Hatta şöyle, evet yanlış hatırlamıyorsam tam LeBron'un bu yeni imzaladığı iki senelik kontrat, dört senelik oldu kontratı. Bu dört senelik kontratı bittiğinin senesinde drafta giriyor.
Zaten abi LeBron'un da bir sözü vardı yani oğlumla <laughs> oynamak istiyorum gibisinden. Ben bir şey diyeyim mi?
Aynı
Ben inanıyorum yani öyle bir şey olacağına. Yani tabii bu arada oğlunun nasıl ne kadar iyi olduğunu bilmiyorum. Yani N B A draft'a girebilir mi? Yani girer de seçilir mi falan bilmiyorum yani nasıl oyuncu olduğunu.
ya, benim sırf, sırf minimum kontrata serbestten LeBron'u getirmek için bile Bronny'yi draft ederler.
Ya zaten şöyle bir şey var abi. Lakers, yani LeBron dese ki Lakers'a abi oğlumu alın dese yani alırlar abi. Ne olursa olsun alırlar yani. Hiç şey yapmazlar yani.
Yani
Ee, çok
o öyle bir hamle oldu. Heyecanlandırdı hepimizi. Yani LeBron'un hala sosyal medyada takip ediyoruz.
Evet evet.
Hala çalışıyor. Yüksek seviyede çalışıyor. Yani bir yüzük daha neden olmasın otuz altı yaşında oğluyla aynı ligde, belki aynı takımda.
Psikopat ya.
Ki bence bu Bronny'nin pick sırasını da da etki edecektir yani. Çünkü e, yani şöyle bir şey olabilir. Bronny'nin gittiği takıma LeBron da giderse ve LeBron o zaman minimum kontratı bile gidebilir yani. otuz yedi otuz sekiz yaşına gelmiş olacak artık.
Evet.
İşte minimum kontratla LeBron. Hoş, LeBronJames olsam minimum kontratla bitirmem kariyerimi. Korkunç bir
Yok abi, abi şöyle söyleyeyim. Kobe, ben Kobe hayranı oldum işte. Hani Kobe'nin son yıllarında abi aşil sakatlığından sonra Kobe döndü. Ee, kontrat abi full maksimum kontrat imzaladı yine saçma sapan yani yirmi beş otuz milyona yakın bir kontrat imzalamış zamanında. Ki yani de Kobe artık yani son dönemleri yani oynayamıyordu yani. Lakers'ın da bir amacı yoktu. Ama imzaladı yani Kobe. Yani LeBron da hiçbir zaman öyle minimum falan almaz yani. Her zaman kariyerini maksimumla bitirir yani LeBron.
Evet. Ee, gelelim diğer bir imzaya. AnthonyDavis. Anthony Davis'in imzalamaması artık olay seviyesine çıkmıştı N B A'de.
Abi dün kamp dün mü başladı? Tabii dün başladı herhalde antrenmanlar takımların. Yani daha iki gün önce kadar imzalamamıştı yani.
Genel konuşulan aslında bir artı bir yıl, yani bir artı bir yıl anlaşmanın üstüne konuşuluyordu. Basın, işte e, gazeteler, sosyal medya hepsi bunun üstüne yoğunlaşmıştı. Çünkü e, seneye serbest kalacak birçok süperstar var. Hani onlardan bir AnthonyDavis'ten indirim talep etmek adına yapılır bir artı bir diyordu ama öyle olmadı. beş yıllık maksimum kontrat imzaladılar.
Hı hı.
Bu sence Lakers'ın e, önümüzdeki yaz takas döneminde serbest oyuncu piyasasında artık süperstar, bir süperstar da işte ne bileyim Paul George, e, işte Antetokounmpo, bunlardan birini artık çekmeyeceğine, yani kesin çekmeyecek diyebilir miyiz bu hamlesiyle?
Antetokounmpo. Abi e, tabii işini zorlaştırdı şu an. Salary cap durumunu e, yani çok sıkıntıya sokmuştur diye düşünüyorum. Tam şu an yani aklımda değil, bilmiyorum da yani ama e, üçüncü bir yıldıza imza, yani maksimum imza atacak kadar bir salary cap, salary cap de yok sanırım benim bildiğim. Yani işini zorlaştırdı yüzde yüz. Ama abi AnthonyDavis için bence çok mantıklı bir hamle abi uzun vadeli bir kontrat imzalamak. Çünkü AnthonyDavis abi ne olursa şu an belki de kimilerine göre en iyi iki üç oyuncudan bir tanesi. Yani geçen seneki playoff performansıyla beraber o kadar yükseldi oldu. Bence en iyi beş oyuncudan bir tanesi.
Ben, ben, ben de top beş diyorum.
Ee, ama abi ne olursa olsun abi AnthonyDavis hani işte sakatlık problemi de olan bir oyuncu. Geçen sene gayet çok iyi onu e, bertaraf etti yani. Bayağı çok oynadı yani.
Evet, saka-, yani ciddi bir sakatlıktan dolayı maç kaçırmadı.
E, olmadı.
Playoff sanırım bir maç kaçırdı ya da hiç kaçırmadı.
Olmadı. Olmadı. Aynen öyle. Yani kontratı uzun vadeli yapması onun için de bence daha iyi oldu. Abi Lakers açısından dediğim gibi bilmiyorum yani.
Ben burada
Hani zaten hani onlar yani Lakers abi her zaman free agent'ların yani gözdesi olmuştur yani ne olursa olsun. Ee, ki LeBron da her zaman bu e, oyuncu çekme işini çok iyi de beceriyor.
Aynen öyle.
E, işte AnthonyDavis çekti en son abi. E, bence yine kova, yani tabii ki de bilmiyorum sanmıyorum da Paul George olabilir işte e, Antetokounmpo olabilir. Bunlar hep kovalayacaklardır büyük ihtimal ama tabii ki de işlerini bir tık zorlaştırdı bu kontrat.
Ben e, bu kontratla yani benim yorumum şöyle oldu. Ya, söylediğim gibi hani artık seneye süperstar kovalamayacaklar. Süperstar çekmeye, free agent'dan süperstar çekmeye çalışmayacaklar. Anthony Davis'e verdikleri kontratla artık bunun ispatı olduğunu düşünüyorum. E, ama AnthonyDavis gibi bir süperstarı da beş yıl e, takımda tutabilmek, beş yıllık kontratla takıma bağlamak muazzam bir olay Lakers için.
Hı hı. Evet.
dört sene LeBron oynayacak. Yani ben LeBron'un hiçbir zaman korkunç seviyelere ineceğini düşünmüyorum. Ee, çünkü fiziksel olarak, mental olarak da e, buna izin vermeyecektir.
Ben de. Ben de. Yani.
dört sene LeBron'un var. beş sene AnthonyDavis sende. Yani iyi bir iyi yan parçalarla besledin kadronu. Hiç fena. Yani şu anda e, kağıt üstünde geçen seneye göre çok çok üst durumda Lakers.
Tabii. Şu an favori değil mi şu an sence? Bence favori şu an yine yani.
Yani, evet, favorilerden biri yani. Ya işte, işte bunu da konuştuk ya. Yani öbür tarafta Brooklyn var. Nasıl dönecek bilmiyoruz. Harden nereye gidecek? Harden'ın hamlesi çok önemli. Ee, Milwaukee her zaman favori.
E, tabii.
Clippers var. Oyun kurucusu.
Geliyoruz. Bu, bu sene geliyoruz. İnanıyorum abi. Çok fena inanıyorum yani. Batum'u da aldık bu arada.
Evet evet. Evet, o hamleyi de konuşalım. Batum'u aldınız. Bu müthiş kanat.
<chuckles>
E, iki senedir harika işlere imza atıyor Nicolas Batum. Yalnızca yani Clippers oyun kurucu almıyor. Israrla almıyor. Herkes gidiyor bir bir, bir bir.
Evet.
Ben bekle geçenki o senin hani seninle beraber çektiğimiz alley-oop'u görürlerse belki bir minimum kontratla kapıp gelebilirler.
<laughs> Vallahi abi yani savunmam Pet'le kadar iyi değildir ama hücumda belki bir spot up shooter olurdum yani. Alabilirim yani. Her zaman açayım yani.
Ama Lou Williams'tan iyi savunursun diye düşünüyorum ya. Kafa kafaya.
Kafa kafaya.
<laughs>
<laughs> Kafa kafaya.
O zaman Clippers'tan, yani Lakers'ın adına Clippers koyduysak yirmi iki Aralık gecesinde böyle bir ön izleme yapalım. Açılış maçı.
Evet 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 evet.
Clippers Lakers. Ben biraz konuşmak istiyorum.
Konuş abi buyur.
Yüzük seremonisi olacak. Mickey Mouse yüzüğü.
<laughs>
<laughs> ee, LebronJames kariyerinin dördüncü yüzüğünü Kawhi Leonard'ın Kawhi Leonard'ın Leonard hep Leonard diyorum Lillard yerine.
Aynen öyle.
Lillard gibi der, der gibi ya.
Leonard. Lillard. <laughs> Kawhi Leonard'ın.
Leonard'ın, Paul George'un, Patrick Beverley'nin gözünün önünde, Marcus Morris'in gözünün önünde takacak.
Marcus Morris'in. Marcus Morris'in.
Evet. Sen bir ara WhatsApp'a yazmıştın iptal edilmesi lazım o maçın falan diye.
Abi diyecek bir şey yok. Aynen öyle. Abi böyle bir şey olmaz. Abi Christmas gününe gitmişler abi. Dallas Dallas Lakers vermişler. Clippers Denver vermişler. Abi açılışa da böyle yapmışlar. Sırf hani işte LeBron yani yüzüğü soksun gözünü Kawhi'nin diye yani. Abi bilmiyorum yani tabii ki de kötü olacaktır bence yani Clippers. Abi o, bak hiç unutmuyorum yani.
Bu sene Danny, Danny Green'in
O günün sabahı Patrick Beverley, Lou Williams Las Vegas'talar. Jerry West de Las Vegas'ta bu şey Summer League maçları var. Kawhi'nin hani transfer açıklandığı gün. LeBron da orada, tamam mı? Şey LeBron ve Rich Paul da orada. Hatta bir videoları çıktı yani. Abi Kawhi'nin takası belli oluyor. Patrick Beverley ile Lou Williams gidiyorlar LeBron'un yanına. Ha, dalga geçiyorlar yani.
<laughs>
Selamlaşıyorlar falan ama hani böyle nasıl mutlular yani. Hani biz kopardık bu işi zaten gibisinden. Ama LeBron son gülen, son gülen LeBron oldu abi.
Evet, açılış maçı keyifli olacak. Bu sefer bir Danny Green'imiz yok. otuz sayı atıp maçı getirecek mi bize bilmiyorum.
Açılış maçı bizde abi. Her zamanki yine bizde.
Ee, kontratlar böyle. Ufak tefek hamleler var işte serbest oyuncu piyasasından yine çekilen. Ama en büyük hamleyi de konuştuk. Westbrook, JohnWall. Yani birbirine stilleri çok benzeyen iki oyuncu. Kontratları birbirlerine çok benzeyen iki oyuncunun kafa kafaya takas olması da yani o birinci tur draft hakkı da tamamen John Wall'un iki sene oynamamasından, bir sene oynamamasından kaynaklanıyor zaten yani.
Evet evet evet. Tabii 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 ki de.
Ee, ilginç bir takas, yani ilginç bir takas oldu derken yani tuhaf oldu ya. Aynı oyuncular sadece isimler yer değişti gibi bir şey oldu. Evet, kısa bir yayın yaptık. Aa, ben yayını bitirmeden şunu söylemek istiyorum. Ee, bizim bu kanalımız aslında bir spor kanalı olarak düşünüyoruz, düşünüyorduk. Hala da öyle düşünüyoruz. Hani ha, biz çünkü her spor dalını çok seviyoruz ve sürekli konuşuyoruz ama ha, bu araların N B A'in tık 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 üst üste gelmesi, işte bu free agent ve takas dönemi daha yoğunluk var. Ha, evet biz lig programları, maçlarını konuşmuyoruz ama şöyle bir şey yapacağız. Şimdi biz kanalı da sezon ortasında açtığımız için e, Süper Lig'de, yani ülkemizdeki ligde ilk yarı bittiğinde peşine gelen de, e, transfer döneminde tra- yani açıklanan transferleri e, yorumlayacağız, konuşacağız. Ve başlayan ikinci sezonda da her hafta yani o haftanın programını, e, öne çıkan maçlarını e, hakkında maçlarını yorumlayacağız. Bunlar hakkında konuşacağız, bir program yapacağız. Hani futbolda oradan döneceğiz. E, bir program daha yapmayı düşünüyoruz. Yani bu biraz daha benim e, ilgi alanıma giriyor. Formula birde sezonu bitirince, o yüzden iki yarış daha var önümüzde.
Evet.
Sakhir ve Abu Dhabi e, var. E, iki yer e, üstünde yeni bir işte transferler var. Takımlarda, kadroda değişiklikler oluyor. Mick Schumacher, Schumacher ismi Formula bire geri döndü. Çok heyecan verici ki bugün de korkunç bir kazaya imza attı. Yani korkunç demeyeyim de bir hatalı bir kendisine en son inceleme yapılıyordu, bilmiyorum F ikide. Takip ediyordum. Ondan sonra yayını açtık. E, ufak bir Formula bir yayını da yapabiliriz. Yani çok e, sınırsız bilgilerimiz yok bu konuda. Formula bir konusunda ama evet, bildiğimiz kadarıyla ben biraz takip ediyorum takımları, sporları.
Tabii. Yani bildiğimiz kadarıyla. Sen takip ediyorsun zaten daha çok.
E, ve önümüzdeki iki bin yirmi bir yılında da çok fazla şey değişiyor. Hem kurallar, e, hem takımlar hem de takımların hani şoförleri olarak. Ufak bir yayını da öyle yapmayı planlıyoruz. E, işlerimiz güçlerimizden dolayı daha fazla belki online yayın yapacağız. Online yayını umarım becerebilmişizdir. Şimdi e, program bittikten sonra montaja koyduğumda göreceğim. İlk denememizde e, bu şekilde görüntülü konuşma yapar, yani görüntülü, görüntülü konuşma üzerinden program.
Evet.
E, büyük ihtimalle ufak tefek teknik sıkıntılarımız olacaktır. Mazur görmenizi e, rica ediyoruz.
Olacak değil mi?
E, keyifli bir sohbet oldu. Anıl.
Aynen öyle abi. Her zamanki gibi.
Aynen. E, o zaman yeni bir hareket olana kadar, haftaya kadar. Yani birkaç güne belki bir tane daha çeker atarız. E, Formula birden sonra bir Formula bir konuşuruz.
Büyük ihtimal atarız.
E, ligin ilk yarısı bittikten sonra bir ligin ilk yarısını, Türkiye Ligi'nin ilk yarısını bir yorumlarız hep beraber burada. Evet, Anıl'cığım, iyi geceler diliyorum.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben de ediyorum abi.
Tamam.
Ağzına sağlık.
Herkese çok teşekkürler izlediğiniz için.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.